Kyoto'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber benden en çok talep ettiğiniz Japonya'da bulunan 2024 ikinci el araçların fiyatlarına hep beraber bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet. Şu anda ikinci el araçların bulunduğu alana girmiş bulunmaktayız. Bazı ikinci el araçların üzerinde fiyatlar belli değil. Fiyatları belirtilen araçlardan hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya başlayalım. Burada Mazda 3'ün sedan modeli 2.298.000 yen. Burada bir Mazda 3 sedan modelimiz de aynı rakamda, farklı renkte. Ve diğer kırmızı renkte olan da renk farkından dolayı 2.548.000 yen fiyatında. Hemen buradan Mazda'nın Mazda 3. Evet. Şu anda hangi araçmış bu? Mazda'nın Mazda 3 adlı modeli şu anda 2.798.000 yen. Hemen hiç zaman kaybetmeden diğer araçlarımıza göz atalım. Honda'nın ZR-V Jeep serisi 2.898.000 yen. Güzel insanlar. Evet. Mazda CX-30'un şu anda fiyatlarını belirtmemişler. Evet, şu anda araçlarımız buradaki alanda sadece, evet. Toyota'nın Ariya kasası 4.798.000 yen. Evet. Şimdi ikinci alanımıza geçiyoruz. Evet, ikinci alanımızda bizi ilk karşılayan araç Fiat'ın 500 serisi 2.298.000 yen. Hemen diğer araçları da bu şekilde göstererekten ilerliyorum. Maalesef şu anda bazı araçların üzerinde fiyatlara belirtilmemiş. Fiyatları üzerinde olan birkaç araç daha var. Hemen zaman kaybetmeden onları göstereceğim. Evet, Audi'nin A3 serisi 3.398.000. 3.398.000 yen. Evet, burada da Golf'ün, evet, Golf 2.648.000 yen. Golf'ün bu modeli. Evet.
Şu anda Mercedes'in, Volvo'ların fiyatları belirtilmemiş. Evet. Alfa Romeo'ya bakıyoruz hemen. Alfa Romeo'nun Giulia serisi 3 milyon 698 bin yen güzel insanlar. Burada Peugeot'un 508 serisi de 3 milyon 598 bin yen. Evet, burada da Mercedes'in C-Class vagon serisi 4 milyon 998 bin yen güzel insanlar. Evet, bu alanda son iki aracımız, hatta bir aracımız kaldı, pardon. BMW'nin üzerinde fiyatı yazmıyormuş. Evet. Evet, burada da Passat'ın ikinci el aracını görüyoruz. 3 milyon 598 bin yen güzel insanlar ve bu alanda bitiriyoruz. Son alanımızda birkaç araç daha var. Onları da hemen gösterip videoyu bitireceğim. Evet, bu alanda da Alfa Romeo'lar bizi karşılıyor. Üzerinde maalesef şu anda fiyatları belirtilmemiş. Evet, arkada evet Citroen modeli fiyatı üzerinde yazıyor. Şu anda Citroen'in C3 serisi 2 milyon 798 bin yen. Son olarak da buradaki Fiat'ın 500X serisi de 2 milyon 648 bin yen güzel insanlar. Hemen arkada Peugeot 208 ve Citroen var. Onların fiyatları maalesef üzerinde yazmıyor. Evet. Buradaki ikinci el fiyatları bu şekilde. Evet güzel insanlar, Japonya'daki 2024 ikinci el araç fiyatları bu şekilde. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.